Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte YouTubers Life oynayacağız ve olaya kaldığımız yerden devam edeceğiz. Bu arada arkadaşlar, Keltoş ne diyorsun oğlum? Terbiyesiz. <laughs> Evet arkadaşlar, en son hatırlayacağınız gibi çok fena bir ok yemiştik ve bilgisayarımız pert olmuştu. Ancak ben o olayı düzelttim ve sağ üst tarafa bakarsanız gülen bir surat görebilirsiniz. Hemen şöyle bir yeni oyun videosu diyelim arkadaşlar. Bir iki tane de oyun almıştım. Hemen şöyle bir bakalım. Hmm. Pagan Army. Evet, bu Haziran yirmi dokuzda çıkmış. Ağustos on üçteyiz. O zaman bunu bir oynanış videosu çekelim. Ve bunu çekerken de arkadaşlar sizlere müjdeli haberimi vereyim. Çünkü artık yeni eve taşınıyoruz. Aynen. Sol tarafta parayı görüyorsunuz. Öküz gibi çalıştım abi. Kayda başlamadan harika selamlama diyelim. Tamam oğlum, bağırıp durma, terbiyesiz. Oyunun özeti, e, alaycı yorum diyelim. Hoppa, güzel. Bu arada ben biraz aynen sesini kısacağım. Şimdi zor bir meydan okumanın üstesinden <laughs> geldim. Meydan. Evet, çığlıkla kutlama, şarkılı yorum. Hmm, çığlıkla kutlama diyelim. İşte bu. Çok güzel. Şşt, maymun ne haber? <laughs> Yükleme ekranı. Hmm, ne diyelim? Ciddi yorum. Okey. Yalnız gerçek hayatta arkadaşlar bir milyon taklitçiye ulaştık. Burada elli bini zor gördük. Hadi bakalım. Biri sıkıntı. Şimdi oyun donuyor. Ee, profesyonel yorum diyelim. Kartımız yok ona uygun. Şimdi bu arada keşke biz yemek yeseydik yani. Neyse. Şimdi ana menü, konu dışı yorum. Eh, yani. Kayıt, el sallayarak veda. Okey. Fotoğraf makinesini durdurmaya gidiyoruz. Çok iyi. Oğlum bu arada öküz gibi acıktım ha. Dur bakayım bir yemek ye. Neyse, öncelikle şu aç karnı bir şeyi yapalım. Ee, editimizi bitirelim değil mi taklacılar? Hadi bakalım ya. Ee, bu arada bunların hepsini koymasam da oluyormuş. Yani yorumlarınızda gördüm. Ancak ee, şöyle yapsam. Yani şunlar uyum sağlamıyor anladığım kadarıyla. Çok fazla uyum sağlamıyor. Arkadaşlar şöyle yapacağım o zaman. Ee, işle diyelim, bakalım ne olacak. İçerik düzenlemeden güzel puan aldık ama içerik düşük. Ha, evet. Video düzenleme güzel. Tamam arkadaşlar, videomuzu yayınlayalım. Bu arada ben öküz gibi acıktım. Hemen yemek ye. Şimdi arkadaşlar şuradan bir enerji içeceği gömelim. Öncelikle bu bayağı bir ooo bar dolduruyormuş. Güzel. Sen üstüne bir tane de sandviç göm bakayım.
Evet, yalnız o sandviçe benzemiyor. Neyse tamam. <laughs> Üstüne sen bir bardak da soğuk su iç. Şimdi şuradan öncelikle bir uyuyalım arkadaşlar. Evet. Yeni eve çıkıyoruz taklitçiler. Oo, bu arada bir dakika. Ne iş? Umursamaz mı? Oha. Pagan Army oynanış izlerken çok sevdim. Çok ilginç Ronnie. Ronnie teşekkürler. Sevgili Tanrım, böyle bir şey kaydetmek için kamera gerekmez mi? Lan hep de aynı yorumu yapıyorsun be terbiyesiz. Çok güzel, harika vakit geçirdim. Will. Teşekkürler Will. Seviyorum seni. Ben kendini öne süren bir YouTuber'ın böyle kötü düzenleme yaptığına inanmıyorum. Ya tamam oğlum, herkes böyle şey yapıyor. Bu harika. Gözlüklerini ısırırım senin Trevin. Teşekkürler. Tuttum seni. Evet, şimdi bir reklam verelim değil mi arkadaşlar? Oha. iki yüz yirmi dolara referans linki. Fena değil. Şimdi arkadaşlar şuradan bir bakalım neler açılmış. Ne varmış abi? Amorelerin ile sektör ile ilgili sorun falan filan. Burada ne var abi? Gereken rahat. Hmm. Okey. Tamam. Bunu yapalım. Şimdi öncelikle ee, Reyna canım benim, yeni evimde görüşürüz. <laughs> Taşınmadan önce ev arkadaşıma ne söyleyeceğime karar vermek zorundayım. Ee, yanıma taşınmak ister misin? Okey. Teklifin için teşekkürler ama burada yaşayacağım. Ama merak etme, sık sık ziyarete gelirsin. Okey. Taşınıyoruz arkadaşlar. <laughs> Süper. Evet, taşındık mı? Hadi bakalım, yeni evimi çok merak ediyorum. Oo. Bakalım ya. Of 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 of. Oğlum güzel bir ev lan burası. Arkadaşlar süper değil mi? Yeni daire büyük ve daha büyük. Burada kendi YouTube ekibimi oluşturmaya başladım. İki kat abone kazanmak ve izleyicileri kanalımda tutmak için ortak buldum diyor. Ha, güzelmiş. Ortağım talimatlara göre bir aylık kira için video yapma yeteneğine sahip. Kısa bir zamanda evimize huzur gelecek. Evet, Pagan Army. Selamlar Takla King. İyi video düzenlediğini duydum. Sana videomu göndersem benim yerime. Tabii ki. Tabii ki. Neymiş abi? Honey Play Studios üç. Oğlum bir dakika. PlayStation. İnceleme türündeki Intense Hair Salon C D.
PlayStation'ımız yok ki bizim. Alalım mı arkadaşlar bir tane? Tamam hadi gönder bakalım. Ben bir tane PlayStation alacağım ya. Oo yalnız yeni evimiz çok güzel. Lan bir dakika dur. Şöyle bir bakalım. Evet banyosu banyosu güzel. Şimdi arkadaşlar şöyle bir konsol yapalım. Artık zenginiz, sıkıntı yok. Tamam onu alacağım bir ara. Şöyle alışveriş diyeceğim. Bir saniye. Ee, konsollarda değil mi? Play Honey Play Studios iki. Bir dakika lan, o iki miydi üç müydü? iki idi galiba değil mi? Ha neyse tamam, sıkıntı yok. Ya süper. Şimdi bir bakalım hemen. Neymiş bu abi? Ha, iyi. Oyun seç. Arkadaşlar şimdi güzel bir para alalım. Yalnız harbiden süper olmadı mı taklitçiler? Ee, bir dakika. Blink. Disturbing Generator. Merciless Metal Horde. Evet. Na, abi şu oyunun şeyi güzelmiş ha. Hop gelsene oğlum. Ya neyse tamam. Bir dakika. Real River. Intense Hair. Sa oğlum bunun şeyi düşük. Neyse tamam, sıkıntı yok. İnceleme istemiş değil mi bizden? Oha. Ne iş lan? Konsol satın al. Bir dakika. Aç bakayım. Ha konsolum daha yeni geldi ya. Tamam oyun seç. Tamam oyun seç. Oyun seç. İnceleme yapacağız. Ha, bir dakika ya, niye böyle? Bir saniye. Lan Play Studios üç, Allah cezanı vermesin. iki aldım ben. Puh. E, ne yapacağım ben şimdi? O zaman ben başka bir oyun videosu çekeceğim abi. Tamam neyse. Sıkıntı yok. Ulan takır takır geçtik orayı. Şimdi inceleme demeyelim buna. Temmuz on yedi e, Unreal Cyborg. E, inceleme yapalım bir tane be. Yapmamıştım daha önce. Tamam, çift yönlü filtre yok. Evet devam diyelim. Barlarımız güzel. İnceleme çekeceğim buna bir tane. Ulan iki aldık iyi mi ya? üç varken iki aldık. Harbi nubum ya. Öküz gibi nubum ya. Kayda başlamadan harika selamlama. Tamam okey. Neyse kaç paraydı lan o? Aslında alabilirim abi çalışıp. Gerçi ona yetişmez de Play Studios üç elimizde olur en azından. Yani PlayStation üç işte. Şimdi e, komik yorum. Ya ki Johnny Bakış. Evet tutturduk. Oyunun özeti. Alaycı yorum desek. Evet. Şimdi taklitçiler seviye atladın. Çığlıkla kutlama. Yok be, mutlu ifadem olacaktı. Maymuncuk ne haber? Komik olmayan yorum. Tamam. Çoğunu tutturduk herhalde arkadaşlar. Plan değiştirme. El sallayarak veda.
Bu arada bilgisayarın cartıyı çekti yine benim. Şimdi arkadaşlar şöyle yaparsam, ee, şöyle yapmak zorunda kalacağım. Oğlum çok kötü lan. Ee, bir ton şeyi tutturduk anasını satayım. E, ne yapacağız böyle? Sen, ha tamam oğlum. Şöyle gelecek. Şöyle gelirse nasıl olur? Hepsi yeşil. Bunları koysak mı ya? Tutmayacak ki. Koymaya gerek yok abi. Başlık ekle. Kaliteli renk. Yumuşak odaklama işle. Hadi bakalım. Şimdi benim güzel bir iş bulmam lazım arkadaşlar. Güzel bir iş bulursam harbiden çok takla olabilir. Play Studios altı yüz küsürdü galiba. yedi yüz müydü? Öyle bir şeydi. Neyse uyu bakayım sen. Sen bizi var. Bir tane daha şey alacağım. En azından yeni eve geçmeyi başardık arkadaşlar. Ve elli altı bin abonemiz var. Ee, yemek nerede lan? Oğlum şşt, yiyecek nerede? Ha burada, tamam. Gel bakayım sen buraya. Sen şimdi oradan bir tane de enerji içeceği çak. Ver gazı. Bu ne abi? Evet. Bu nedir abi? Ha şey. İnceleme önce yani yirmi sekiz Ağustos'tan önce. Tamam, belki yetiştirebiliriz arkadaşlar. Oha. yüz dolar. Bam. Güzel. Evet. Nice cash. Sağ ol canım. Sonra ederiz. Bir dakika, işimiz gücümüz var ya şurada. Zaten oklayıp duruyorlar bilgisayarı. Of süper. Bir bakacağım hemen kaç paraydı ya şu. Sen şunu bir onar ya. Alışveriş. Ee, bir bakalım. Onar terbiyesiz. Bir bakacağım şimdi abi. Play Studios beş yüz doksan dokuz alırım ben bunu abi. Bam. Şimdi şu elemanın videosunu acilen çekmem lazım. Acilen çekmem lazım arkadaşlar. Şimdi ne diyor? İnceleme. Ee, tamam okey. Ha, geldi mi? Geldiyse tamam okey. Şimdi oyun seç. Neyse PlayStation iki falan filan bir şeyler yaparız. Ya güzelim sonra bir dakika ya. İnceleme de abi. Videoyu başlat. Tamam arkadaşlar. Nihayet sorunu çözdük. Ee, yirmi iki bar. Fena değil. Tamam. Yapalım bunu. Play, yalnız eski kasa ha. Kalın kasalardan. Şimdi ee, dans ederek selamlama. Bam. Güzel. Şimdi şuna bir bakalım. Komik olmayan yorum. Komik yorum. Komik yorum diyelim. Güzel. Ver gazı.
Ee, bu yok. Profesyonel yorum diyelim, en azından durumu kurtarırız. Şimdi yükleme ekranında tavsiyeler, felsefi yorum. Vay, güzel. Nice. Bir başarı kilidi açıldı. Yalnız benim... Oha. Ne oldu lan? O taklaya geldim. Öküz gibi şey harcadık. Bir saniye. Tamam. Yok. Tamam, hiçbir şey alma. elli yedi bin. Umursamaz değiliz oğlum. Öküz gibi çalışıyoruz burada. Görmüyor musunuz ya? Yalnız bu berbat. Bu patlayacak abi. Bu harbi patlayacak. En azından ee, şu elemandan parayı kapalım. Böylelikle arkadaşlar PlayStation iki ve PlayStation üç oyunlarını da çekebileceğiz. Bu gayet güzel olacak. Şimdi şöyle yapalım. Yayınla abi videoyu. Şimdi bizim öncelikle bir uyumamız lazım taklitçiler. Hadi bakalım. <laughs> Oğlum elli yedi bin abonemiz var. Güzel. Fena değil. Fena değil, fena değil, fena değil. elli dolarımız kalmış. Bu hiç iyi değil arkadaşlar. Tamam. Biraz yemek yiyelim. Enerji içeceğimizden kaldı mı? Bu nedir abi? Ortak kiralama. Ha. Benim için yaptıklarına teşekkür ederim. Nereden başlayacağımı bilmiyordum. Eğer yeni bir proje olursa seni ararım. Hemen sol tarafa bakıyoruz. üç yüz kırk yedi dolar. Süper. Şimdi artık bunu içebilirim. Arkadaşlar yalnız konsolun parasını çıkarttık ha. Çok iyi değil mi? Nine Cats. Neyse tamam. Şimdi üç yüz kırk yedi dol-, dolarcığımız varsa hemen şöyle bir oyun olayına girebiliriz. Bu tıklamış. Bunu sat gitsin. Bir dakika. Şöyle sat arkadaşlar. Sat arkadaşlar yalnız. Satalım arkadaşlar. <laughs> Ulan ya. Bugün de konuşamıyorum. Bu arada saat sabahın beşi arkadaşlar. Yani. Saat sabahın beşi. Bu ya saat gitsin, güzellerini alırız. Hadi bakayım. Simülasyon yok mu oğlum? Şunu da göm. Abi ben birkaç tane oyun alayım ya en iyisi. Ha bu arada şöyle bakacağım. Ee, bir dakika abi, bir saniye. Uzun zamandır beklenen oyun Crazy Disco Nintendo D S konsola çıktı. Geç onu. Nintendo Z. Nintendo Z. Aa oğlum Paso Manten Nintendo var. Ee, beklenen Madness. Ha bak şu alabilir. N F L. Ne zaman çıkmış? sekiz Ağustos'ta. Tamam.
Neyse onu kaçırmışız ama. Evet bu arada bu oyunlar çıktığı an itibariyle çekersek çok güzel olur. Ne haber Takla King? Bu gece parti var. Eminim biraz eğlenme. Yok abi işe, işe gitmem lazım. Bir dakika. Oha. Dostluk bitti. Bu işler için çabalamalısın. Parayla olmuyor. Ha, sanki çok paramız var da. üç yüz doksan dolar. Terbiyesiz. Onu da diskoda yiyelim değil mi? Lan ne biçim insansınız be. Ne biçim insansınız. Neyse şu oyunu alalım. Bir de arkadaş diyorsun değil mi kendine? Terbiyesiz. Şunu da alacağım arkadaşlar. P C alalım biraz. P S iki varmış lan. Onu da al. Tamam. Hatta bunu da al. yüz otuz dokuz dolar. Ver gazı. Ben şimdi alayına bakayım bir. Ee, ne diyor? Bu inceleme gerçek mi? Oyunu zar zor denedim. E sen deneyemiyorsan ben ne yapayım oğlum? Honey Play Studios üç ilk bakış videosu görmek istiyordum. Umarım ileride Honey... <laughs> bu arada, bu arada konuşma nasıl değişiyor gördünüz mü? Yani like'ı görünce. <laughs> Evet. Çok kötü. Ha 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 ha. Eğer sen kendine YouTuber diyorsan ben de Batman'im. Korkunç bir düzenleme. Teşekkürler. Bu video süper. Eyvallah kardeşim. İsimsiz kahramanım benim. Şimdi oyun seç. Arkadaşlar hadi bakalım. Şimdi Temmuz yirmi iki. Ya buna ilk bakış inceleme çekelim ya. Değil mi? Bir ay geçmiş. Ya yapıştır. Barlarımız güzel. Şimdi ne diyor abi? Dans ederek selamlama. Okey. Şimdi burada ne diyor abi? Oyun başlamadan önce ciddi yorum. Evet güzel. Tamam. Şimdi oyun donuyor. Hmm. Ya buna şimdi mutlu ifade falan, yani en yakın profesyonel ifade olur. Ee, konu dışı yorum, alaycı yorum, komik olmayan yorum. Evet, neyse bunu verelim. Oha. Çok fena. Çok kötü. Seviye atladın. Çığlıkla kutlama. Evet. Hmm, oyunun özeti. Komik olmayan yorum. Tamam. Oyunun bir özeti görüntülenir. Okey. Özenti diyecektim az kalsın ya. Neyse abi sabah beş artık yapacak bir şey yok. Dur bakayım ya. Şimdi. Ee, nasıl bir şey yapacağız oğlum buna ya? Yani böyle bir, böyle bir şey yapsak nasıl olur? Olmaz. Çok tırt olur ya. Hmm. Şunlar tırt. Neyse abi.
Hepsini koyacağım ama bilmiyorum, çok tırt olacak gibi geliyor bana. Şunu da çekelim. İşle diyelim. Bakalım ne olacak, hep birlikte göreceğiz taklitçiler. Yeni rekor, performans güzel, video düzenleme güzel, ses güzel, post production fena değil. Videoyu yayınla. Bu neymiş lan? Ha, oyunlarımız geliyor. Güzel. Madness'i çekeriz ya. Yalnız oğlum niye upload hala kötü ya? Oğlum yok mu internet mi internet? Ortak kiralama. Ha, ortak kiralamak, ortaklarınız sizin yakın arkadaşınız olur. Siz nereye oraya. İyi. Ondan sonra kullansın benim bilgisayarımı burada. Şekil şekil işler yapsın. Terbiyesiz. Oha, bir ton oyun almışım ya. Güzel. Evet arkadaşlar, ne yapalım? Dilerseniz videomuzu burada noktalayalım. Ee, yeni eve geçtik. Bu oyunu ben kademe kademe oynuyorum. Bu arada ben e, bu uyarıyı da yapayım da arkadaşlar. İşte bazı yorumlarda birkaç şey gördüm. İşte abi şu beş bölümde yüz bin abone oldu. Şu beş yüz bin abone oldu. Şu üç yüz bin abone oldu falan. Arkadaşlar oyunu ilerleterek oynamıyorum. Yani başından beri buraya kadar sadece bu bölümde bilgisayar bozuk olduğu için sürekli çalışmak durumunda kaldım. Hani oyunun içerisinde. Ee, ve o konular, yani or- oralar sıkıcıydı. O yüzden geçmek istedim. Ben bunu bölüm bölüm sizlerle birlikte oynuyorum. Yani nereden kapattıysam oradan başlıyorum. Bir anda böyle iki saat oynayıp e, iki yüz bin üç yüz bin aboneyle başlamıyorum arkadaşlar. Yani oyunun ilerleyen bölümlerinden başlamıyorum. O yüzden e, ben keyif alıyorum. Bölüm bölüm sizlerle birlikte oynamak istiyorum. Yani çok fazla böyle ileriye atlatıp oynamanın da bir manası yok. E, öyle bir oyunun da benim için bir değeri yok yani arkadaşlar. O yüzden e, bunu göz önünde bulundurun. E, bölüm bölüm oynuyoruz. Sizlerin e, yönlendirmesiyle, hani tavsiyeleriyle birlikte devam ediyoruz. O yüzden arkadaşlar keyfini çıkarmaya bakın. E, benim de oyun stilim bu şekilde, yapacak bir şey yok. Evet, şöyle yemeğimizi de yiyelim ve videomuzu buradan <laughs> noktalayalım. Evet arkadaşlar, bu serimiz beğenilerinizle birlikte devam edecek. Bakalım bir sonraki bölümde nelerle karşılaşacağız, hep birlikte göreceğiz. Evet arkadaşlar, şimdilik benden bu kadar. Umarım keyif almışsınızdır. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Oyunsuz kalmayın.